Herkese merhabalar arkadaşlar. Hayatın hızlı koşuşturmacası içerisinde böyle kısa bir mola vermek, ufak tefek de olsa bir şeyler çizebilmek, yapabilmek, boyayabilmek beni çok rahatlatıyor. O yüzden şu an yine daracık ama anlamlı bir <laughs> mola verdim. Burada sizlerle konuşmak beni rahatlatıyor. Her zamanki söylediğim gibi. Sizlerle beraber boyamak beni rahatlatıyor. Hemen size şöyle küçük bir ufak tuval bezine çizim yaptım. Kadın resmi, balkondan dışarıya bakan bir kadın resmi çizeceğim. Boyayacağım daha doğrusu. Ama beyaz rengimi bulamıyorum. Biraz önce de söylediğim gibi böyle ufak molalar insanı çok rahatlatıyor. Şöyle biraz turuncu koyacağım. Arka fonu yapacağım önce. Şuraya küçük bir çalılık konduralım. Hemen suyumu da alayım. Hazırlandım, başlıyorum. Bol beyazla beraber. Burada kenarlarını bantladım tuval bezimi. Ben de size daha önce de söylemiştim. Tuval bezlerim var. Onları böyle arada kullanıyorum. Resimler yapıyorum. Tuval olarak almadım. Tuval bezi olarak almıştım. Bayağı bir sene önce. Şimdi onları böyle kullanıyorum. Bunları daha